Montla sıçan arkadaşlar. Bu şarkı sizlere gelsin. Montla sıçmak bir hayat felsefesidir. Montla sıçanlar derneği amacı olmayan grup. <laughs> Montunu al ve helaya git. Montunu giy, montla sıç. Montla sıç. Montunu al. Git, montunu giy montla sıç, montla sıç Montu aldık Helaya gidiyoruz Sıçıyoruz çatır çutu. Deliye boku bırakıyoruz Pencereyi sakın açmıyoruz İçeri giren baba ana içeride Boğuluyor Boğuluyor <laughs> Montu al ve helaya git Montunu giy montla sıç Montla sıç. al ve helaya ya git Montunu giy montla, sıç, montla sıç. Montumu aldım tuvalete daldım tuvalette Mahsur kaldım nefes alamıyorum Pencereler kapalı boğuluyorum daralıyorum Kapya tekmeyi attım Klozetin içine battım battım Ben bu dünyanın anasını sattım Lan bokun içinde kafayı fırlattım Montunu no al ve hela Ya git montu giy sıç. Montu NU al ve he la. ya git montu giy montla sıç, Montunu al ve hele ya git montun giy montla sıç, montla sıç, Montunu al ve hele ya git montun giy montla sıç, montla sıç. Hadi bir daha, Montunu al ve hele ya git montun giy montla sıç, montla sıç. Montumu aldım helaya gittim Montumu giydim ve ve Montla sıçtım Montla sıçtım